Hamza salam dostlar. Bu gün sizinlə birlikdə Minecraft oynayacağıq. Minecraft-da Minecraft e, deyirəm çünki çox maraqlı oyundur. A əslində adım Minecraftsman deyir. 2 dənə odunumuz oldu. Dostum məndən Craftsman düzəltməyə çalışır. Air e, Craftsman nədir əslində? Xey. Crafting table-ı, crafting table qazanmağa hə, çalışacağam. Uy, yaşın 5 də e, şeyimiz oldu. Odunumuz. E, i̇ndi biraz çox şey edəcəm. Yığacam ki, lazım olacaq axı bizə. Fidan da çıxdı əla. Tez birə balta düzəldəcəyəm üzümə. Bir də e, qalıb burda şey edim. Oppa. Burdan nə? Ona. Qalçı bunlar. A, dostlar, mən əvvəldən bu oyunu oynamışdım deyə qalmışdı. Ay taq. Da. Bəxtə da bak dostlar. Bəxtə baxın. Neynə ne? yaxşı oldu. Amma qılıcım yoxdur. Klik. Craft'ın neyi table'ını düzələ bilərəm. Bas. Yakla. Bunu seç. Ana buradan çubuk. Kılıç alacağım. Bundan çok çok diye sen bilmedim. Lapatka. Dostlar ben Azerbaycanlıyım. Ne oldu? Hayda yine reklam. Dostlar Brawl Stars videosunu gelmeyi isteyen size kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Bildirimler atın. Boş, boş, Dostlar, Brawl Stars videosuna gelmeyi yorumlardan yazmayı unutmayın. Brawl Stars videosunu isteyenler kanalıma abone olup like atın. Lapaktan oy. Dostlar, tez kralımı testiniz. Dostlar madən axtaracağıq. Qlotunla gəzəcəyik birdən qabağımıza. Dostlar şey çıxa bilər. Aha inək. İnəcik. Gəhbil bil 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 bil. Gəlmə buraya. Eh, həttə çaqdım, dostlar. Baxaq nə çıxdı. Əla, 2 dənə dəri çıxdı. Set eləyə bilərik. Mən. Əla. indi biz bunu koy bura bunu koy hazır hazır ha dostlar ben nece düzeltebilirim anam dostlar iki kılıcım var Ay Allah bir şey olanda birini işlere bilirim Dostlar, siz çox e, Minecraft oynayırsınızsa, orada tox ətini çox yeyin, çünki zərərli ola bilər. Digə. Model, model. Allah. Dostlar, işıq lazımdır bizə. Aha, dəmir. Dəmin. Bize fırın lazım olacak dostlar. Geldi. Gelmiyor niye? Karona var. Ana. Geldi. Bir tane çömürümüz oldu dostlar. Bacım geldi dostlar. Dostlar, e, bu çok ayla video olacak. Demirleri kırabilmirim. Dostlar başlayın. Anam biraz so e, sesini çıkarttı. Bu benim balaca bacımın sesidir. Diş elemeye. <laughs> Ayasız. balacətdə balacadır. Bilmir. Balacətdir. Ey dostlar, biz bununla nə edə bilərik? Bilərik. Basırıq buradan belə. Buna ehtiyacımız e, yoxdur M buna. Bunlar. Görək, ala bildik. Oh be. Anne koydum burama mal mıyım ya be. Dostlar anamın konuda demro var. Şeyinizi alırım. Adı neydi? E, hayır, e, geçmiş olsunuzu alırım. Aa kurtardım. Ne ne boş yere alalım. Benim aa küreden de şire küre nerede? Allah beni. Bütün şeyler alacağım. Bu lazımdır. Alalım. Dostlar yaxşıla buranı ışıqlatdım. Işıqlatmasaydım çok ona ha bura koymuşum. Məndən hamısını alacam. Almalıyam da dostlar, o cünnə düzəlmişəm. Buş-buşuna getsin. Onda qır. Dostlar, bacım mənə sağır. Göz gözləyin dostlar. Dostlar, daş e, daş qazmam lazımdır. E, daş daş qazma lazımdır dəmirlər almaq üçün, amma e, daş qazmam yoxdur. Gündə oldu 7, bir tana qaldı. Dostlar reklamlardan bezmiş yani bazım geldi haber tuttu şu anam babamda demir ama gurallamaya başladım. Dostlar ben i, tekrardan demeye semrem kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kılıcım var mı? Işık altında olsun ki. Şu olsun da dostlar. Dostlar hala çatmamışam niye? Başa düşmedim niye? Oy. <tuh> Dostlar, baxın, nə bunlar? Hə, kömür, əla. Dostlar, baxın, bağçada yatıb onu deyir. Oy, dəşiğə getdi. Nə alaram indi? Dostlar, gənə işığı elimdə tutanda Gel ışık yaylardı ve görürsünüz de yavrum. <laughs> ah, Aha. Dostlar anca buna tapıram. El adı yuppi. Dostlar ne çömür çıktı Allah belanı. Dostlar kurtarmayın. mı? Aha, oha. Dostlar 9 dakikamız olup çömürlere bak çömürlere. Ben bu kadar çömür hayatımda tapamıştım dostlar. dostlar. Üsünün 2 dəqiqə keçməli. 5-10 dəqiqə keçməli də Beş, dostlar. Dostlar, biz buralarda elmas tapa bilərik ya. Ana, nə oldu? Hə. Burada elmas tapa bilərik həqiqət. Tapsaq əla var. kim var? Hah, indi çıktı. Şıklandır. Oha dostlar derinlere gelir. Gel dur. Dostlar oyundan attığı yok. Reklamdır. Ne no. oldu? Uf, sonunda yırttı. Dostlar bu öz kuyruğuna değer mi verdi? Öz kuyruğuna değer. Öz... Ne oldu? Ay merdi Dostlar ben bunu üçlemek istemiyorum. Üçlesen videosunu çekmeyeceğim. Çok maraksızdır. Hadi böyle oynayacağım. Ama ben Craftsman'ı sizin için içlemişim şey. ki kanalıma abone olun, like atın diye. Özde ki, həvəz sənirsiniz diye dostlar. Bazım da dostlar. Gəlin mutfaq diye bakır, həvəz sənir. Görün neydi çörümüz? 64 də işimiz olacaq. Yəni 27 ədədi, amma bir az da tapışıq. Gəldik. Su gəlməsin bura nə olar? Dostlar, axırda kömək versəm gəlsəm aybizim anamıza. Gəlmədi. Aa, nə oldu? Dostlar, dərnəyə gedir. Uydu. Bu sefer 64 gün olacak. Dostlar kazmamız kırılacak. Hayır. Dostlar bu üst, üstte gelme var ha? Ortada bak kırdığım yerde bak kırdık ha. Görsünüz. Onu ben nece çekebilirim bilmiyorum da. Ona göre dostlar her şey mahvolur. Lan. Ben... Hə, heç də zombi çıxmadı ya dostlar qabağımızda elə ki. Dostlar bacım eşqəli şey, mətbəxə baxır və sənirlə baxır. Uşaq yox. Ağzımda uşaq deyil. Qura necə oldu? Qıb bir dənə əla. Menden çok defa olmadı bu videoda dostlar. Hadi be kurtarmasın kazma. Göre aldım. az kaldı. Ay da kırıldı dostlar. Ni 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 ni. çok uzun olacak. Düz bir tane şey düzeldir. Koy burada bir de yere koy ya. Oh, Yok ona Ana. <laughs> ne şey anam gül nasıl görürler. E, i̇ndi miyim, onunla biz ne yapabiliriz bilmiyorum. Bir tane də kazma lazım değil mi, kazma. Rusları da için bunlar lazım değil, Mənə eşek lazımdır, eşek. Ay bu flyer, bırak, bezdim. Çal bu oyunu. bu oyunu. Mənə de ben Dostlar o ışığı da düzeldim. Ta, e, videonun sonuna geleceğiz. Yok kaka. Ben oynamam, Ben lazım değil. Tez bir de Craftsman'ı mı alın? Craftsman ya. Adı yanımla çıkın. Neydi adı? Dostlar hala ki, canım gelmeyip. Bu ne de şey dostlarım? bunu başa düşmedim. Bir de Obsidiyan. Dostlar, obsidiyan eləmişik. Vay, indimi qırmaq çil iş olacaq. Dostlar, 2 saniyə olacaq. E. Gelenç qoyması idi. Şüşür. Aha gəlmədi. Dostlar bunları almak için. Oldu 3 tez. Ay da gerek bu şey olması. Dostlar, her gidiyorum obsidiyen, obsidiyenle suyun geleceği yeri bağlayacağım. Lan gidiyorum, gidiyorum. Tutun beni. Lan. çıktı. Yukarıda da var. Ne? E şimdi daha da çok Allah'ı şu. Çık. Hadi be. Tiz, ıı, Çık. Tez. Ne? Dur <laughs> şuna yakış yakış. Yeniler, süs, nach. Anam, bacım, anam, dostlar. Op, Tuz, bazım də yenə çıxıxı xıray. Çıxmır. Allah beləmizi versin. Dostlar, sizə buradan bura tullana dair dəvər reklam oldu, dostlar. Hay bir reklamların ağzına oynamıram, nə qarda istəmirəm, istəmirəm. Nə gedərlisən? Oynamayım. Bizleri bile arada saçma oyna oyna oynamayacağım bunu. Uy. Uy sonunda dibindeydim ama. Ay, bu sefer. Anam. Çık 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 da burada tek atmalarım. Uy. Gel lan. Səhvə məsələn. Qalqoruq. Nə? Dostlar, hələ şans verəm. Dostlar, bir videonun sonuna gəldik. Bu videoların davamını görmək istəyirsinizsə, kanala abunə olun, like atmağı unutmayın. La unutmayın. Dostlar, əgər üzümü göstərməyimi istəyirsinizsə, kanalıma abunə olun, like atın və bildirimlərdən e, e, yazmağı unutmayın ki, abi üzün aç, abi üzün aç. Onda açacağam. Yəni narahat olmayın. Siz yetər ki hissəyin. Bay.